Müthiş bir şarkı. O kadar ki beni benden aldı ve az önce elektrikte indirim olacak mı yerine elektrikte zam olacak mı demişim. Tarkan'ın şarkısı beni benden aldı. Ben de o zaman buradan diyorum bu elektrik elektrik faturasında çektiğimiz işkence geçecek mi?
Zamlar geçecek mi geçecek mi?
Diyeyim de bari öyle kurtarayım işi. Nevşin, ya herkes bir yerinden tuttu bu klibi. E, fakat müthiş bir klip.
Hmm.
Gerçekten hepimiz sevdik ama siyaset buna girdi. Birileri klibe sahip çıktı. Birileri kendilerine yapılmış gördü. E, bir taraftan e, misilleme yaptılar. Dombrayı verdiler. T T, T T yaptılar ama ne kadar T T olursa olsun dünyada şu anda bu izlenme oranları rekor kırdı.
Evet.
Yani şu anda benim bildiğim dünyada en çok izlenen ikinci klip. Ee, evet, likelanan da birinci klip.
YouTube üstünden.
on milyona yakın bir e, şey var. E, izlenme oranı var ki sadece bir platformda, YouTube'da, onu söyleyelim.
Sadece bir platformda. Instagram'da da on milyon.
Instagram'da da var ve giderek de e, bu artıyor. E, ne oldu da bu klip üzerinde fırtınalar koptu?
Evet. Şey yani tabii Türkiye karpuz gibi ortadan ikiye bölünmüş olduğu için Tarkan'ın şarkısı üzerinden de yine Türkiye ikiye bölündü. Bir kısım hani geçecek geçecek şey ne diyor? O çiçekten günler çok yakın inen gidecek gidecek geldiği gibi gidecek. Her şeyin bir sonu var, bu çile de bitecek. Oh oh zilleri takıp oynayacağız o zaman diyor. Şimdi bunun kimisi e, hah iktidara söylüyor. Siyaset yapıyor. İktidara söylüyor diye algıladı. Kimileri de ya ne alakası var canım pandemiyi söylüyor diye algıladı. Kendisi bir açıklama yaptı Tarkan'ın. Dedi ki ya bir senedir, son bir senedir ben çok bunalmıştım bir sene önce. Hakikaten dedi çok ağır, yani tabii özetliyorum tam kelimeler bu değil ama çok ağır bir ortamda sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Hani böyle bu sıkıntılı günleri aşmak için böyle insanların da içini kıpır kıpır yapacak, bu sıkıntı yatacak bu şarkıyı dedi aklıma geldi, bunu yaptım. Şimdi bu söylemesinden de Tarkan'ın hani her her şeyi anlayabilirsin. Yani çok katmanlı bir şarkı yapmış. Klip de öyle. Çok katman var klipte değil mi? Kendisi işte kimisi Hacker Hacker'a benzetiyor.
Her şey var.
Kimisi V for Vendetta, hani böyle o neydi? Ee, Hacker, bir de o V for Vendetta vardı işte, neydi o Şubat'ın bilmem kaçında ayaklanan falan o hikaye, ona gönderme deniyor.
Hacker falan gibi böyle.
Ee, şey pandemiden bunalmış, hep evinde oturan, gömlek giymiş bir çalışan, o sıkılmış. Fabrikada çalışanlar sıkılmış. Onları görüyoruz. Herhalde Ebrar Karakurt göndermesi mi?
Evet.
Orada değil mi? Turuncu saçlı bir bir kadın.
Ebrar Karakurt göndermesi aldım ben. Orada o görün göndermeyi aldım.
Evet olabilir. Ya bir şey söyleyeceğim.
Özgür Demirtaş göndermesi aldım.
Bir şey söyleyeceğim. Yani ister iktidara oy veriyor, ister muhalefete oy veriyor. Ya kardeşim hepimiz milletçe hakikaten çok bunalmadık mı ya? Ama her şeyden.
Öyle.
Yani siyasetten de böyle olmaz ya. Böyle siyaset olmaz. Ee, böyle yani o kadar çok her şey gerildi ki. Bir şarkıcı bir şarkı yapıyor. Bunun üzerinden bile mesela saldırıyorlar şarkıcıya. Akıl almaz bir şey. Ya bu herkesi geriyor ve yoruyor.
İlk değil ki, bir ay içinde ikinci.
Ve yoruyor. Sezen Aksu. Aslında belki ikisini birbirine şey yapmak lazım.
Üçüncü. Gülşen'i de sayın.
Ha, Gülşen şarkısından dolayı değil, kıyafetinden dolayı da.
Ama olsun. Yani aynı kapsamda.
Ama ama Gülşen öyle bir Sezen Aksu şarkısıyla cevap verdi ki ortalığa.
Evet.
O namus şeyi, yani
Sezen Aksu da doğru.
Doğru.
namus size mi kaldı diye.
Sezen Aksu da güzel bir şiirle cevap verdi falan.
Evet.
Yani bu artık hakikaten çok
Sezen Aksu bu şiirini de
Ha, bir
yoran bir şey.
besteliyormuş bu arada.
de Tar- Tarkan konuşmasını klibi yayınlamadan önce kaydetmiş ve
Öyle mi?
Deniz, istersen bir
yayınlamış.
Hmm.
konuşmayı verelim.
Hmm.
O daha da iyi olur. Hem izleyicilerimiz olayı da kavramış olur.
Evet.
Evet, verelim.
Bundan bir yıl kadar önce ruh halimin hiç de iyi olmadığı bir dönemden geçtim. Dünyada olup biten üzücü olaylar, insanlığın endişe verici gidişatı, doğanın yok edilişi, pandemi gibi şeyler beni çok olumsuz etkiliyordu. O anlarda içimde bir melodi ve bir söz yankılandı. Hepimize çok iyi gelecek bir şarkı yazmak istedim. Kim bilir, belki biraz teselli eder, moral verir, umut olur dedim. Dilerim ki hepimize iyi gelir geçecek.
Evet.
Evet, bunu söylemiş. Yalnız tabii şey de olabilir yani e, YouTube'la bir anlaşması var mı Tarkan'ın bilmiyorum. Bu da enteresan çünkü şarkı ilk hemen YouTube'dan yayınladı. Bir de Shorts çekmiş. Bu da YouTube'un son ürünlerinden bir tanesi. E, Shorts'ta duyurmuş. yedi milyondan fazla tık aldı. Çok fazla da like aldı falan.
Fazla. Evet.
Herhalde YouTube'la öyle bir anlaşma vardı. Olabilir zaten profesyonel. Kendisi de bir sonuçta ne denir müzik üreticisi. Böyle bir anlaşma da olmuş olabilir. Ya şey falan yorumları gördüm. O hükümete yakın gazeteci mi ne diyeyim arkadaşları da karıştırıyorum. Hepsi de birbirine benziyor. Çok enteresan. Niye öyle bilmiyorum. Bir moda var herhalde. Sakalı, bıyığı hepsinin aynı. Hangisi hangisiydi ayırt edemiyorum. Biri Yeni Şafak'ta yazıyor. Biri bilmem nerede yorumculuk yapıyor falan. Biri şey demiş. yirmi sekiz Şubat göndermesiymiş. Bir tane türbanlı kız varmış sadece. O da konfeksiyon atölyesinde işçi olduğu için. Hani böyle laikçilerin marşı gibi bu ne yirmi sekiz Şubatçıların işte yeni bayrağı falan gibi biri. Biri FETÖ yazdırdı diyor. Biri H D P yazdırdı. <laughs> Ya şimdi koca Tarkan H D P şarkı yazdırabilir mi?
Üst akıl.
Yani saçma sapan.
Bir, biri de C H P, C H P ısmarladı mı demiş biri de.
Saçma.
Ee, ona da ben e,
Sipariş.
Sipa, ne?
ona bir açıklık getireyim.
Ya C H P'nin bu kadar bütçesi olabilir mi arkadaş?
Evet.
Adam buradan muhtemelen şu anda yani muhtemelen YouTube'la bir anlaşma imzaladıysa acayip bir anlaşma imzalamıştır. Tüm Türkiye'yi konuştuğu şarkı yap. Bu C H P'nin falan bütçesi yetmez. Adamla ya bunu iddia edenlerin vizyonu da dar. Ne piyasa biliyorlar, ne müzik biliyorlar.
Dün e, dün bir televizyonda bir programda bir yorumcu Cumhuriyet Halk Partisi dedi. Bunu anlaştı, sipariş verdi ve seçim müziği olarak Tarkan'a <laughs> sipariş verdi. Tabii e, hemen Erdoğan Aktaş'ın programı T V yüzde buradan kaynakta belirtelim. Yorumculardan biri böyle bir şey söyleyince Erdoğan tabii tecrübesiyle kardeşim belgen varsa ortaya koy ama buradan da Tarkan'ı itham etmeyelim dedi.